yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Dumanlı perçem dişi. Bakalım yeni yeni başlıyor. İnşallah güzel olacak. Hadi bismillah. Aferin be kızım. Ay maşallah be. Aferin be, hay maşallah. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Aferin be kızım. Ay maşallah be kızım, yürü. Aferin be, hay maşallah. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Aferin be kızım. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Tepesinin üstüne girdi hadi ya. Ay maşallah. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Aferin be kızım. Aferin. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Aferin be kızım. Aferin maşallah. yirmi yedi Kasım Pazar iki bin yirmi iki. Aferin be kızım. Aferin be sana. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Ay maşallah, depenin üstüne girersen zorlanın öyle. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Aferin be kızım. Yürü be kızım. Aferin. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Aferin be kızım. Yoruldun artık. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Aferin be kızım. Aferin. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Hadi be kızım. Yoruldun artık, ineceksin de. Aferin. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar. Aferin, yoruldun artık. Bir buçuk saati geçti. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar.